MYTEAM kariyerimize devam ediyoruz ve bugün Rusya'da olacağız. Rusya yine sevdiğim pistlerden bir tanesi. O yüzden burada da yine iyi olmayı umuyorum. Şimdi Rusya'ya geçmeden önce şuradan geliştirme yapalım. Geliştirmelerimiz yapılsın. Artık biraz daha yukarı çıkmayı hedefliyorum. Daha fazla yukarı çıkmamız lazım. Şampiyonayı görüyorsunuz. Gasly'nin bir Vettel'in 10 puan arkasında 10.yuz. Ki Carlos Sainz de bizden 1 puan uzakta. Çok yakın bir şampiyona var. AlphaTauri'yi takımlar şampiyonasında kaybettik ama şu anda 7. sırayı garantiledik gibi, gerçekten güzel gidiyoruz. Neyse, lafı daha fazla uzatmayacağım. Hemen ilk önce antrenman turları sonuçlarına, sonra da sıralama turlarına geçelim.
And if today's practice is anything to go by, we're in for an exceptional weekend of Formula One.
Var. Ama yağmurdaki performansımız bence fena değildi. Yuki Tsunoda'dan sadece 0.007 saniye uzağız. Neredeyse aynı turu attık. Çok zorladım ama tam önüne geçecekken o daha hızlı bir tur attı. Yani gerçekten AlphaTauri'ye kafa tutabiliyorsak gerçekten iyi olabilir bu yarışta aracımız. Neyse, şimdi hemen ikinci antrenman seansına geçiyoruz. Sıradayız ve Red Bull'ları geçmiş durumdayız.
What an incredible practice session. The fun doesn't stop here, though.
Aynı zamanda Tsunoda'yı da geçtik.
Join us again as the rest of the weekend unfolds.
Ve Gasly'ye de yakınız. Aynı zamanda Vettel'e de yakınız. Şu an böyle turlar atabilirsek, bu kadar yakın turlar atabilirsek gerçekten yarış içerisinde çok büyük şansımız olur diyorum ve hemen sıralama turlarına geç.
Biraz
Bize yaradı. Takım arkadaşımız nerede? 18. yaklaşmış Q2'ye ama bizden 0.6-0.7 saniye daha yavaş. Yani yapacak bir şey yok. Neyse, şimdi hemen Q2'ye geçiyoruz. 15.yiz. Yapma be. Bir an oldu sandım. Ama Q2'de elenmişiz. Şu anda bakıyorum Stroll devam ediyor. O kötü. Onunla yarışıyorduk. Perez yine elenmiş bu arada Q2'de. Perez'in bir sıkıntısı var. AlphaTauri'ler de elenmiş. Neyse, şimdi hemen yarışa geçelim.
Lewis Hamilton yesterday puts him on pole position, and it's Valtteri Bottas that completes the front row.
İlk iki sıra Mercedes'lerde.
Considering the rest of the grid, we have Norris, Ricciardo, Charles Leclerc and Verstappen, Vettel, Stroll, Sainz and Esteban Ocon, Gasly, Fernando Alonso, Yuki Tsunoda and Perez, the rookie Raikkonen, George Russell and Callum Ilott, Mick Schumacher, Giovinazzi, Latifi and Nikita Mazepin.
3 Norris, 4 Ricciardo, 5 Leclerc, 6 Verstappen, 7 Vettel, 8 Stroll, 9 Sainz, 10 Ocon, 11 Gasly, 12 Alonso, 13 Tsunoda, 14 Perez, 15 biz, 16 Raikkonen, 17 Russell, 18 Ilott, 19 Mick Schumacher, 20 Giovinazzi, 21 Latifi, 22 Mazepin.
And with lights
Okay, here we go. I know what you can do. Don't let me down.
Evet, tamam, her şey hazır. Yarış başlıyor. Ve şimdi kırmızı ışıkların sönmesiyle yarışa start verdik. Perez'e göre çok daha iyi kalktık şu anda. Perez'i geçmeyi başardık. Perez hala iç tarafta. Yerini korumaya çalışıyor. Alonso da kendini içeri attı. Şu anda Perez çok kötü kesti orada virajı. Temas etmişiz. Vettel'le de yan yanayız. Orada Vettel öne doğru geçti. Çok dışarıda. Alonso üstümüze öyle bir kapandı ki. Şu anda Alonso ölümüne defans yapıyor. Birazdan öldüreceğiz. Alonso ve Perez'e karşı iç taraftan geliyor. Sıraya yükseltti bizi. Önümüzde Carlos var.
There's been an incident on track resulting in loose debris. Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time and there are no plans for a safety car right now.
Evet, start finish düzlüğüne çıktık. Sainz'ın hemen arkasındayız. Fark ufak ufak kapanıyor. Şu an çok hızlı kapanıyor. 0.1 saniye gibi bir şey kaldı. Sainz'e karşı içeriden geliyoruz ve hata tamamlıyoruz Carlos'a karşı.
Good. Good job. Nice overtake.
Şef de sevindi bu geçişten sonra. En hızlı ilk sektörle beraber geliyoruz şu anda. 8. sıradayız.
It looks like we might have an issue. Hang in there. We're attempting to manage it.
Hayır. Araçta arıza var. Yapma.
There's something strange with the engine.
Motorda arıza var.
Lütfen. Şu an çok iyi bir yerdeyiz. Yavaşız. Şu an Sainz'ın önündeyiz ama aşırı güç kaybediyoruz. Çok fazla bir güç kaybı var. Carlos çok rahat.
What's happening?
Çok rahat geçecekler.
Push now. We're boxing this lap.
Daha DRS açılmadan geldi. DRS açınca da geçti. Alonso da geliyor. Fark nasıl açıldı hemen? Yarım saniye. Battık. Ve puan potasının dışı. Bitti, bitti. Bu tur pite gireceğiz. Vettel devam ediyor. Çok iyi olabilirdi bu yarış hafta sonu. Çok iyi olabilirdi. Ama daha bizim için yarış orta noktasında bitti.
Go. Exit now. We're racing on the exit. Go, go, go.
Ocon'un hemen önünde çıktık.
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
Hala düzelmedi büyük ihtimal. Şef, inanılmazsınız Jeff. Olmaz olmaz. Gider işte böyle bir yarışta olur. Ocon. Ne yapıyorsunuz Allah'ınızı seversen? Bir viraj daha beklesen DRS düzlüğü var. Bu ne? Buradan nereden geç? Ohoho! Benlik bir şey yok yalnız burada. Ocon curb'dan uçmuş. Ocon curb'dan uçmuş, benlik bir şey yok.
Okay, clear.
Bu saatten sonra çözülse de bir şey değişmeyecek.
Dayanmayı başardık. O kadar çaresiz olmak çok kötü. Russell da gitti. Yine körbten sekti büyük ihtimal çünkü bizimle temas etmedi. Bayağı öne geçtikten sonra evet, körbten sekip bize çarpmış. Yine bizim yapabileceğimiz bir şey yok.
Green flag.
Zerre ümidim kalmadı. Raikkonen'in hızına bakın. Geç Ilott. Ilott belki bir şey yapar yani. Olmayacak şey değil. Ben Gasly'yi oyalarım. Biraz. Çok çok az. Buradan sonrası yok. Varmış ama dışarı taştı. Bunu niye uyardı ki? Oradan geç demişsin.
There's 3 laps of fuel remaining.
Virajı kaçırdım, ben de oradan geçtim. 14.yüz. Ilott bile uçarak geçiyor bizi. Yani uçarak gidiyor bizim için. Biz şu an aracı finish'e götürmeye çalışıyoruz sadece.
So f***ing disappointing.
Şimdi hazır mısınız? Latifi ile uğraşacağız. Latifi bizi uçarak geçecek. Hazır mıyız? Harbiden bizi uçarak geçti bu arada. Hayatımın, yani MyTeam kariyerimin olup olabilecek belki de en iyi yarışı, olup olabilecek belki de en kötü yarışına döndü. Tamam, bırakıyorum. Yeter.
I think we are out.
Sorry guys, that's it.
Another superb Russian Grand Prix comes to an end, and it's a thoroughly deserved victory.
Bu kadar rezalet yeter. Mercedes kazandı.
Anthony, tell me, what was it that helped them achieve this success?
Ya gerçekten çok inanılmaz ve dayanılmaz bir şey.
Well, I honestly feel it was down to the driver and car today. I mean, we can talk driver skill all day, but if you don't have a solid team to back that, but having both an excellent driver and an incredible car, that's when you see results like those we witnessed today.
Gerçekten çok üzgünüm. Olup olabilecek My Team'deki alabileceğimiz en iyi puanları alabilirdik bu yarış. Belki bir şekilde podyum şansımız bile olabilirdi. Çünkü podyumla bizim aramızda trafik olduğu için, sürekli herkes birbirine yakın olduğu için ne olacağı belli olmazdı ama Bottas kazanıyor.
Mercedes are on top form once again after an excellent race weekend. It's great to see them up on that podium once again.
Biz de yarışı bitiremiyoruz. Gerçekten işin sonunun bu kadar kötü olacağını beklemiyordum. Onlar yani inanılmaz uzun bir süre çözemediler motor problemini. Tüm şansımız bitti en sonunda. Ben de yarıştan çekildim. Yapacak bir şey yok. Ve böylece ilk yarış dışımızı almış olduk.
So then, it's time to see how this result affects the Drivers' Championship.
My Team kariyerimiz boyunca Ilott 6 sıra kazanmış.
More points for Valtteri Bottas, further solidifying his lead at the top of the table.
Helal olsun. Puan almaya yetmedi belki ama olsun.
Let's focus on the driver of the day. Anthony Davidson, who do you pick?
Nicholas Latifi gets my vote today.
Ricciardo ve biz yarışı bitiremedik.
Let's move on to the constructors. Mercedes continue to extend their lead. And with that, we wrap up another weekend of motorsport. But with more races lined up, be sure to join us when we come back with more Formula One.
Gerçekten inanılır gibi değil ya. Ya bu kadar yaklaşmışken, bu kadar yaklaşmışken olacak iş değil. <sighs> Neyse, ana ekrana dönelim. Bir dayanıklılık güncellemesi oldu. Hatta iki tane olmuş. Dayanıklılıkta sondan üçüncüyüz. Haas ve Alpha Tauri'nin önünde. Şimdi şaside bir güncelleme yapalım.
Our new parts have completed without issue.
Evet, iki
They'll be on the car, ready for the next race weekend.
güncelleme, yani geliştirme diyelim. Fabrikalarımızda devam ediyoruz. Mükemmel oldu ya. İşi batırmanız yetmezmiş gibi bunu da yapamadınız. Bravo size. Bravo. Böyle devam edin.
Yarışı bitirdik saydım mı bu arada? Öyle bir şey çıktı. Yo, DNF. Kariyerimizdeki ilk DNF. Yani kaç yarıştır? 12 yarıştır. Bir şekilde sona gelmeyi başarıyorduk ama bu yarış motorun elimizde patlaması beni moral olarak yıktı gerçekten. Ve bu parçalardan biri elimizde patladı. Neyse, burada videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve aşağıdaki linkten Discord sunucuma katılmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.